Hepiniz ülkemizin en önemli coğrafi işaretli ürünlerinden biri olan Bodrum mandalini hasatına hoş geldiniz.
Nasıl geçmişten aldığımız mirası geleceğe, gelecek nesillere daha da geliştirerek aktarırsak Bodrum'un özünü, doğasını, dokusunu daha iyi koruyabiliriz diye düşündük. Ve bu kapsamda çok güzel bir işbirliğinde bugün Bitez'de Bodrum Mandalini'nin doğduğu topraklardan birinde bir mandalin bahçesinde sizlerle beraberiz. Üreticimizi tüketiciyle beraber bu erken dönemde buluşturup hem ekonomik değerinin en üst düzey olduğu noktada Bodrum Belediyesi'nin Tarımsal Hizmetler Müdürlüğü ile beraber üretimden tüketime o halkanın sağlıklı bir şekilde kurulması, o köprülerin doğru inşa edilmesi ve üreticinin tüketiciyle ilk elden buluşmasını sağlayıp bu değerimizi, Bodrum'un yeşil altınını aslına bakarsanız tam olarak değerinde gelecek nesillere aktarmayı amaçlıyoruz. İşte bizler ne yapacağız? Bizi var eden, bizi biz yapan ve bizim atalarımızın bu topraklarda, bu yörede, bu coğrafyada var olma amacını yaşatacağız, koruyacağız, geliştireceğiz. Bodrum mandalini kaybolmaya yüz tutmuş, unutulmaya yüz tutmuş bu bahçelerimizi betona ezdirmeyeceğiz. Var gücümüzle savaşacağız ve Bodrum mandalinin ekonomik değerinin tekrardan canlanması için işte bugün burada olduğu gibi bu harika işbirliklerini yapmaya devam edeceğiz. Özen göstereceğiz.
Bodrum mandalinini ilk başta nasıl pazarlayabiliriz derken Tarımsal Hizmetler Müdürlüğümüzle, Tarımsal Kalkınma Kooperatifimizle bir işbirliği yaratarak Bodrum'da aslında yaklaşık seri olarak 3 yıldır Yeşil Bodrum mandalini tüm Türkiye'ye pazarlıyoruz, gönderiyoruz. Şu an içerisinde bulunduğumuz Bodrum Belediyesi'nin 6 dönümlük mandalin bahçesi içerisindeki binamızı bundan sonra Tarımsal Hizmetler Müdürlüğü Ek Hizmet Bürosu olarak hizmete açıyoruz. Değerli başkanıma bu katkılarından dolayı çok teşekkür ediyorum.
Ben projemizin hep beraber hayırlara vesile olmasını ve uygulanabilir olmasını diliyorum.
Halkımızın geçim kaynağı mis kokulu Bodrum mandalinası.
Dedelerimizin, babalarımızın mirası, Cevat Şakir Mehmet Hilmi, Taban'ın Ahmet Çavuş'un, Ömer Aras'ın hatırası, mis kokulu Bitez mandalinası. Sıra sıra kara selvilerle koruduk, çapalayıp budam yapıp suladık. Motor sesleriyle türküler yaktık, evlat gibi onu sardık sarmaladık.
Şöyle tırnağınızla kazırsanız.
Şöyle şimdi direkt böyle. İnanılmaz ama ha, bayağı sulu.
Şöyle.
Gitmiyor. Bodrum Belediyesi olarak bizleri var eden, bu topraklardan çıkan bu yeşil altını koruyacak, kollayacak, yaşatacak ve gelecek nesillere aynı ekonomik değeriyle aktaracağız. Bizler bunun için buradayız. Bu doğrultuda bugün bizlere destek veren Sayın Bodrum Kaymakamımız Mustafa Çit'e, değerli basın mensuplarına, Sayın Pernod Richard'a da çok çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir işbirliği yaptık aslına bakarsanız bugün burada. Bu değeri çok iyi bir şekilde yaşattığımızı düşünüyorum ve yoğun bir katılımla da hasatımızı yaptık. Hasatımız hem Bodrum'umuza hayırlı olsun hem Yeşil Bodrum mandalinde hayırlı olsun diyoruz. Hepinizi sevgiyle saygıyla selamlıyorum. Sağ olun.
A'yı aldınız, B'yi aldınız. Önemli değil. Önemli olan sizin etken maddeniz.
En başında gelmek pek istemiyordum da şimdi geldiğime çok mutluyum. Çok güzel bir kokusu, tadı. Yani meyve suyu falan yaparız. Öyle. Çok güzel bir meyve.
Bu mandalina zararlı sinek. Mandalina zararlı sineğini yakalıyor.
Mandaline ekonomik zarar veren Akdeniz meyve sineğinin biyolojik tuzağı efendim.
Buyurun. Görüşürüz. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.